Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün döngüler konusundan bahsediyor olacağız. Programlamadaki en önemli noktalardan bir tanesi döngüler. Programımızın sonsuza kadar çalışmasını sağlayan, bizim süreçlerimizi istediğimiz zamana kadar çalışmasını sağlayan bir işlem diyebiliriz arkadaşlar. Diyelim ki bir şeyi sürekli sürekli yapmak istiyoruz. Yani bunun için programı kapatıp açmak istemiyoruz. Sürekli program açıkken arkada bu dönsün veya bir tuşa tıkladığımızda istediğimiz kadar bunu yapalım. Bunların gerçekleşmesini döngüler sağlıyor arkadaşlar. Döngülerimizin 3 farklı çeşidi var. For döngüsü, while döngüsü ve do while döngüsü. Bugün for döngüsünden başlıyor olacağız bu videomuzda. For döngüsü için, yani for için anlamına gelmekte ve yazarken de şöyle bir yapısı var. For parantez içerisinde 3 farklı durum arkadaşlar. İlk durumumuz ne anlamına gelmekte. Yani biz ne ile işlem yapacağız? Bunu belirtiyoruz. Nereye kadar? Neye kadar? Biz bu belirlediğimiz şey ile ne zamana kadar işlem yapacağız ve son olarak da ne yapacağız arkadaşlar? Biz bu belirlediğimiz şeyle ne zamana kadar ne yapacağız? Evet, şimdi işlemleri de yine süslü parantezler açarak içerisine tamamlıyoruz. Ve belirlediğimiz süreye kadar bu işlemler kendini tekrarlıyor. Şimdi daha iyi anlaşılacak şekilde yapalım arkadaşlar. Öncelikle bir sayıyı belli bir sayıya kadar, belli bir spesifik bir sayıya kadar arttırıyor olalım. Bir değişkeni spesifik bir sayıya kadar arttırıyor olalım arkadaşlar. En basit örnek budur genelde. Buna da integer i diyeceğim. Peki nasıl diyeceğim? For diyerek parantezimi açıyorum. Integer i, yani ne? Bizim i de i isminde bir şeyimiz olsun. Hani integer'ın i'si olsun. I isminde bir değişkenimiz olsun ve bu 0 olsun arkadaşlar. Bu şekilde tanımlamış olayım ben bunu. Sonra da neye kadar, ne zamana kadar bu işlemi yapacağım? I 5'e ulaşana kadar. Yani i 5'ten küçük olduğu sürece diyeyim daha doğrusu. I 4'e geldiğinde bizim işlemimiz tamamlansın. Ve ne yapayım? İ'yi 1 arttırayım. Yani kısacası buradaki işlem ne yapacak? İ'yi sıfırdan başlatarak 5'e gelene kadar tek tek arttıracak arkadaşlar. Sürekli buradaki döngü dönecek ve bunu biz yapacağız. Peki ne çalıştırdığımızı nasıl anlayacağız? Console writeLine diyeceğiz ve bu sefer i'yi ekrana yazdırıyor olacağız arkadaşlar. Böylece tek tek normalde yapmamız gereken şey şuydu. 4 tane i mi yazdıracağız? Şu şekilde tek tek yazmamız gerekiyordu. Bunu yapmaya gerek yok arkadaşlar. Artık döngüler aracılığıyla istediğimiz kadar i'yi kolayca yazdırabiliyor olacağız. Şimdi gelin beraber izleyelim. Bakalım nasıl çalışacak. Sonra da daha gerçekçi bir örnek ile süreci devam ettiriyor olalım. Evet, gördüğünüz gibi 0, 1, 2, 3, 4 şeklinde tam 5 kere biz i'yi yazdırmış olduk arkadaşlar. İ 0 iken yazdırıldı, 1 iken yazdırıldı, 2 iken, 3 iken, 4 iken ve en sonunda 5'e ulaşmış olduğu için, yani 5'e ulaşana kadar diye belirttiğimiz için 4'e kadar yazdırmış olduk arkadaşlar. Evet, şimdi daha esnek bir örnek yapalım arkadaşlar. 10'a kadar olan tüm çift sayıları yazdıran bir kod yazalım. For integer i sıfırdan başlıyor. I küçük eşittir 10 diyelim. Yani neye kadar? Küçük eşittir 10 olana kadar, yani 10'a eşitlenene kadar tüm sayılar 10 da dahil oluyor bu durumda arkadaşlar. Tek tek arttırmak istiyoruz. Yani normalde i artı artı diyoruz. İ artı eşittir 1 dersek de aynı işlemi yapar arkadaşlar. Ama ne gerek var? Yani bu yüzden artı artı diyebiliriz. Şöyle yapalım. Aynen. Ve sonrasında burada kısaca şöyle bir şey yapacağız. If i mod 2 eşit eşittir 0'sa, yani 2'ye tam bölünüyor ise console writeLine i diyeceğiz arkadaşlar. Yani çift sayıları burada kontrol edeceğiz. Mod neydi arkadaşlar? Bir sayının bölümünden kalanı ifade ediyordu. Yani burada biz diyoruz ki i bölü 2 eğer sıfırsa. Yani burada ne oluyor? Tam bölünmüş oluyor. Yani 0 olmuş oluyor. Yani burada sıfırı böldüğümüzde yine 0 olacağı için biraz karışıklık olabilir tabii ama hadi gelin bunu biz birden başlatalım. Daha mantıklı olsun. Bu şekilde birden başlataraktan sadece ekrana çift sayıları yazdıracağımız bir mantık yapıyoruz arkadaşlar. Bunu farklı bir alternatifle de yapabiliriz. Onu da göstereceğim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde yazdırmış olduk. Yani burada tek tek girilmiş olan tüm sayıları, yani işte if adı nedir i, işte sallıyorum 10 tane sayı girildi peş peşe. Hepsini tek tek if ile kontrol edip yazdırmak yerine döngüyle direkt dinamik bir şekilde hepsini kontrol ediyoruz. Veya şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Direkt şunu mesela KC yapıp şöyle yorum satırını alayım. I artı eşittir 2 diyerek şunu da sıfırdan böyle başlatarak Pardon, 2'den başlatarak arkadaşlar 2 2 arttırırız yani. Çift sayıları gideriz. Hani bu şekilde süreci işleyebiliriz yani. Aynı şekilde 2, 4, 6, 8, 10 diye tek tek gidiyor olacak. Gördüğünüz gibi bu şekilde de yapabiliriz ama hani bence açıkçası bu az önce gösterdiğim yöntem daha güzel. Bu yüzden bu şekilde bırakayım. Kısacası döngüleri bu şekilde kullanabiliriz. Bunları daha detaylı bir şekilde programı sürekli açık tutup sürekli kullanıcıdan veri alıp programı hiç kapatmamak için kullanıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Döngüler genel hatlarıyla for için bu şekilde.